Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle pratik yapabileceğiniz fırında patatesli tavuk kanat tarifi paylaşıyorum. Kanatlarımı yıkadım, suyunu süzdürdüm. İçerisine tuz, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ilave edip iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar, bu tarifi zamanınız olmadığında pratik, hızlıca yapabileceğiniz bir tarif. Oldukça da lezzetli oluyor. Yanına bir salata, bir ayran, bir pilav yaptığınız zaman nefis bir menü olacaktır. Uygun bir fırın kabının içerisine kanatlarımı diziyorum. Arkadaşlar, siz tarifimi izlerken ben de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizlerle ilk defa bu videoda karşılaştıysak ücretsiz YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Tarifim hakkında düşünce ve deneyimlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmında küçük de olsa bir çiçek, bir emoji bırakabilirsiniz. Beğendiğiniz tariflerimi de sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımın büyümesine destek olmuş olursunuz. Ben şimdi bunun için beş tane orta boy patatesimi önceden soydum. Şimdi küp küp doğruyorum. Doğrarken de kararmaması için bir taraftan doğradıklarımı suyun içerisine alıyorum. Patateslerimi doğradım. Şimdi suyunu süzüyorum. Suyunu süzdüğüm patateslerimi de karıştırma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine tuz, kırmızı toz biber, karabiber ve yarım çay kaşığı da kimyon ilave edip son olarak çok az da üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Çünkü kanatlar da yağlı olduğu için çok fazla yağ kullanmıyorum. İyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tepsimin orta yerine döküyorum. yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Kanat patatesim pişti. Zamanınız olmadığında hızlıca yapabileceğiniz bir tarif. İzlediğiniz için teşekkürler.